Tanıtım toplantımızı geçen hafta yapmayı planlamıştık ancak ilimizde gerçekleşen bir orman yangını münasebetiyle bu haftaya ertelemek durumunda kaldık. Orman yangınında yaşamını kaybeden on kişiyi rahmetle anıyorum. Orman yangınının söndürülmesi konusunda gayret gösteren bütün kurum ve kuruluşlarımıza da teşekkür ediyorum. Birkaç aydır üzerinde çalıştığımız bir sempozyum, yürütme kurulu oluşturularak teknik ayrıntıda çalışmalar gerçekleştirildi. Buradaki temel amacımız Eskişehir'i bütün yönleriyle konuşmak, tartışmak ve geleceğe hazırlayabilmek. Bu amaçla her başlıkta toplamda kırk iki ana başlık altında her konunun tartışılacağı, eğitimden sağlığa, kültürden turizme, sanayiden bir başka alana kadar her konuda bildirinin sunulacağı bir sempozyumu hayata geçirmek için büyük bir gayret içerisinde çalıştık. Burada sunum yapacak olan değerli bildiri sahipleri sadece akademisyen kimliğine haiz olması şart değil, Eskişehir için benim de söyleyecek sözüm var diyenlerin bu bildiri kriterlerine uygun sunumları varsa onları da bu sempozyumda görmekten büyük bir mutluluk ve memnuniyet duyacağız. Eskişehir'i tartışmak, sorunlarını varsa ortaya koymak ve bunlara karşı neler yapılabilir önerilerini de kapsayacak geniş katılımlı, şehrin bütün bölgelerini kapsayacak şekilde bu sempozyumu on dört Mayıs iki bin yirmi altı tarihinde yaklaşık üç gün sürecek şekilde bir planlamasını yaptık. Yürütme Kurulumuzun başkanlığını Anadolu Üniversitemizin değerli rektörü üstlendi. Onun koordinasyonunda bilim kurulları oluşturuldu ve bu çalışmaları biraz sonra kendisi ayrıntılarıyla bizlerle paylaşacak. Ben sürecin bu noktaya kadar gelmesinde katkısı olan Valilik adına Vali Yardımcımız Yakup Güney Bey'e, Anadolu Üniversitemizin değerli rektör yardımcısına ve diğer üniversitelerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve oda başkanlarımıza, Esnaf Sanatkarlar Birliği'mize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kentin bileşenlerinin bir araya gelerek Eskişehir'in konuşulacağı, tartışılacağı, yeni vizyonlarının ortaya konacağı bu sempozyumun şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Logo hazırlığından bu sempozyumun bu noktaya gelmesine kadar emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Katkı sunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bunu bütün kamuoyuyla, şehirle duyurabildiğimizde Daha fazla katılımlı, daha canlı bir sempozyuma ev sahipliği yapmış oluruz. Sadece Eskişehir'den değil, Eskişehir'in dışından da ben Eskişehir'le ilgili fikrim var, önerim var, çalışmam var diyen herkese de kapımız açık. Bu konuda yapılacak çalışmaları da burada ev sahipliği yapmaktan memnuniyet duyacağız. Ben tekrar katılımlarınız için her birinize teşekkür ediyorum. Katkı sunan bütün kişi ve kurumlara teşekkür ediyorum. Birlikte bu sempozyumu hayata geçirecek olmanın heyecanını şimdiden yaşıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sempozyumla ilgili gerçekten çok heyecan verici buluyorum. Uzun yıllardır Eskişehir'in sorunları bu kadar paylaşım bir arada olduğu bir ortamda tartışılmamıştı. Ee, özellikle döneminin iki bin yirmi altıya denk gelmesi de çok anlamlı. Çünkü biliyorsunuz yirmi altı sayısı Eskişehir için çok kıymetli. Ee, bizim plakamız ve bizim için yirmi altı sayısı hep çok değerlidir. Sempozyumun da iki bin yirmi altı yılında yapılıyor olması, Eskişehir'in bugüne kadar yaşadığı sorunları, olumlu yanları, artı yanları, değerlerinin hepsi bu sempozyumda tartışılacak, sorunlara getirilecek olan çözümler belirtilecek, bilimsel olduğu kadar aynı zamanda buna katkı sunmak isteyen bütün vatandaşlarımızın da katılımına açık olması ayrıca değerli. Ben bu vesileyle Sayın Valimize, değerli rektör hocalarımıza, kıymetli oda başkanlarımıza, yürütme kurulunda emek veren, bugüne kadar bu heyecanı paylaşan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı.
Eskişehir markası için çalışacak güçlü aktör olarak birlikte çalışmanın bir e, fotoğrafıdır bu aynı zamanda. Dolayısıyla şehrimiz için yapılacak ne varsa akademiden ticaret ve sanayi odalarına kadar e, bütün üniversitelerimizin, Sayın Valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, yani siyasetten e, ekonomiye, akademiye kadar bütün alanlardaki aktörler Eskişehir markası için neler yapılabilirse bunu etraflıca tartışmak, konuşmak için biz e, büyük bir organizasyon içine girdik ve sizlerle de bu heyecanımızı paylaşmak ve bu e, toplantımızı sizlerle duyurmak e, amacıyla bugün bir araya gelmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla şehirdeki bütün e, salonları bu sempozyum e, sürecinde kullanmak istiyoruz. Çünkü eş zamanlı toplantılar, paneller, e, seminerler ve atölyeler olacak. Dolayısıyla şehrin bütün salonlarını on dört on yedi Mayıs tarihleri arasında kullanıyor olacağız. E, Eskişehir'le ilgili çalışma yapan, kafa yoran, düşünen e, kimler varsa biz on dört Mayıs'ta davet edeceğiz buraya. E, Hem bilimsel anlamda katkı sunacak akademisyenlerimizi hem de Eskişehir'i markası olmuş kişileri biz bu sempozyumda on dört on yedi Mayıs'ta Eskişehir'de ağırlamış olacağız.
Adam aynı yerde.
Ee, aynı zamanda sanayiciler, iş adamları, sanatçılar, Eskişehir'e gönül vermiş herkes e, iki bin yirmi altı yılının on dört on yedi Mayıs tarihleri arasında Eskişehir'de olmuş olacak. Yani büyük bir aslında buluşma yapmış oluyoruz. Bunu akademik bir e, çerçevede sunuyoruz. Ancak e, bu akademik çerçeve içerisinde e, düşüncesiyle, fikriyle, yaptığı güzel işlerle sanatçısından sanayicisine kadar Eskişehir'e gönül veren, katkı sunan herkesi de biz on dört on yedi Mayıs tarihlerinde Eskişehir'de ağırlamak istiyoruz. E, ifade edebildiğimi düşünüyorum. Çok büyük bir organizasyonun bütün paydaşları burada ve bu fotoğraf Eskişehir'e gönül veren, Eskişehir markasını güçlendirmek isteyen bütün aktörleri bir masa etrafında bir araya getirdi. Ve akademik çalışma yapmak isteyen e, kişiler için de yaklaşık on ay gibi bir süre öncesinde bu toplantıyı, tanıtım, lansman toplantısı yapmış bulunuyoruz. E, ben katkı sunan, sürece katkı sunan başta Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanı, Oda Başkanlarımız ve üniversitelerimizin değerli yöneticileri olmak üzere katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Bilim Kurulumuza ve Düzenleme Kurulumuza teşekkür ediyorum.